Herkese merhabalar. Ben Balkışpen'den Görkem Balkış. İstanbul ili Ümraniye ilçesi İnkılap Mahallesi'nden sevgiler. Bugün Albert Geno markasının tam balkon serisinin 1+1 sistemini tanıtmak üzere sizlerin karşısındayım. Birinci kanadımı silmek için yarı seviyede durdurup kanadımı açıyorum. İkinci camı gönderdikten sonra bu şekilde bir silme işlemi yapabiliriz. Bu camı silmek için de böyle bir müdahale uyguluyoruz. Tırnak seviyesini geçtikten sonra kanadımı kapatıyorum. İkinci camımı silmek için de merdiven vasıtasıyla veya bu seviyeden de bir silme işlemi gerçekleştirebilirim. Silme işlemimi bitirdikten sonra sistemimi tekrardan yukarı yönlü kapatabilirim. Herkese iyi günler. Tanıtım işlemim buraya kadardır.